Olasılık kuantum mekaniğinde çok önemli bir rol oynar. İstatistiksel yorum nedeniyle de zaten olasılık kuantum mekaniğinde merkezidir aslında. Bu yüzden şimdi olasılık teorisinin kısa bir tartışması için bu videoyu yapacağım. Bu esas olarak bir gösterim ve terminolojiyi tanıtma meselesi ve ben bunu aslında basit bir örnek ile yapacağım bu videoda. Şimdi ya yaşları biraz sonra yazacağım gibi olan aslında 14 kişilik bir oda düşünelim. Bu odayı şöyle aslında çizebiliriz. Şöyle bir tane oda düşünelim. Kare şeklinde. Bunu çizmemin sebebi zaten yani sadece anlatmak ve göstermek olacak. Herhangi bir nedeni yok. Çizmede takılmayın. Sadece nerede ne kullanacağımızı belirtmek amaçlı. Şöyle de çizelim. Bu odada aslında yaklaşık olarak 14 kişi civarı, yaklaşık dememin sebebi zaten şey değil, istediğiniz değerleri verebilirsiniz zaten. Şekli yine aldanmayın. Zaten sadece kapalı bir şekil olması için bu şekli seçiyorum. Evet. Burada aslında 14 tane kişi olduğunu farz edelim. Bu 14 kişilik bir odada aslında 14 yaşında bir kişi olsun. Yaşında diyelim. Ondan sonra 15, şöyle diyelim, 16, 22, 24 ve 25 yaşlarında kişiler olsun. Bu aslında devam edecek. 14 kişilik bir oda ama hepsi doldurmak zorunda değiliz. Yani bunu bir belirteceğiz. Şimdi de aslında n'in, yani n, şöyle bir n düşünelim, fonksiyon bu. J yaşındaki insan sayısını temsil etmesine izin verin. Burada J olacak. Evet, aslında şu ana kadar biraz size nasıl bir böyle anlatış yapacağımı anlamış olmalısınız. Burası zaten oldukça zor bir yer değil. Burayı herkes yapabilir. Öncelikle şundan bahsetmek de istiyorum. Biraz garip gelecek size ama tasarladığımız kuantum mekaniğinde olasılığı neden şu an anlatıyorum diyebilirsiniz ki bu aslında oldukça normal bir şeydir. Bunu abartmanıza gerek yoktur. Bunu neden diye soracak olursanız da zaten ilerleyen videolarda anlayacaksınız. Şimdi bunun hemen böyle bir grafiğini çizelim. Nasıl grafik çizilecek? Şöyle hemen yapalım. Burası eksenimiz, şurası olacak. Olasılıksal anlamda düşüneceğiz. O yüzden kafanızı sağlam durmanız lazım bu videoyu izlerken, başka bir şeyle ilgilenmeyin. Evet. Burası bu şekilde. Aralıkları belirlemeyeceğim. O yüzden çok fazla takılmanıza gerek yok. Şurası bu şekilde. Şurası. Bunlar böyle gidecek zaten. Buradaki aralıklara takılmayı sadece doldurmak için buraları gösteriyorum. Buralar bu şekilde. Ondan sonra şurası 10 olsun. Ondan sonra 11. Bir düzgün çizeyim. 12.
13, 14, 15. Zaten gerisini anlayabileceksiniz için çok fazla çizmeyeceğim. Bu devam ediyor yani böyle. Burasını çok fazla göstermeye gerek duymuyorum. Şimdi madem bunlar olasılıksal anlamda bu. Buradaki aslında şekil yaşla birlikte kişi sayısını gösteren bir grafik, yani histogram. NJ'yi temsil ediyor doğrusu. Burasını mesela çizmek istersek de pardon şöyle yapalım. Şu şekilde aslında grafikler elde ediyoruz. Bunları sütun grafikleriyle göstereceğim. 15'ten 19'a kadar burayı çizmediğim için göstermeyeceğim. Sadece yani şuradaki değerleri çok fazla önem almazsanız sevinirim sizin için. Oraları çünkü oturtamayabilirim. Burasını belirteyim. Şöyle sütun grafiklerimiz olacak. Ondan sonra da ilerleyenlerde bakın şu şekilde bir yer alacağız. Şöyle de uzakta da şöyle bir cismimiz var. Burayı da oturtalım. Şu şekilde olacak. Dörtlük kare. Buradaki şekillere çok fazla takılmanızı önermiyorum. Şu şekilde yapacak. 3'e bölelim. Evet, bu aslında bizim kuantum mekaniğinde yer alacağımız olan grafik. Buradaki aslında kişi sayılarını oldukça farklı bir şekilde modellememiz için yöntemlendirilmiş bir metottur bu olasılık. Peki biz bunu neden kişi sayısına uyarladık? Direkt size deseydim ki elektronun, hadi bakalım çocuklar, Schrödinger denklemini elektronun nerede bulma olasılığına göre uyarlayalım deseydim aslında konuya bu şekilde bir giriş yapmazdım. Burada temel Schrödinger denklemi olmamasının sebebi de bu zaten. Temelde Schrödinger denkleminden başlamayacağız. Olasılığın aslında kuantum mekaniğine yayılma biçiminden bahsediyorum. Evet, madem bu şekilde. O zaman ben şunu demez miyim? J yerine 14 koyduğumda buradaki ifade birinci kişiyi gibi bir şey şekilde temsil edebilir. N yerine ne diyorduk? 15 koymuştuk. Bu da aslında pardon 2 diyorum. 1 elde edecek. Çünkü mesela buradaki grafiğe bakacak olursak şuradaki değerleri eşleştireceğiz değil mi? Buradaki değerlerle eşleştiriyoruz. Eşleştirdiğimizde de N16 3, bakın öyle 1 2 diye gitmiyor, haberiniz olsun. N22 2, değişkenlik bir fonksiyonumuz var. N24 2 ve N25 de 5 edecek. Evet, şu ana kadar belki anlattığımdan çok fazla bir şey anlamamış olabilirsiniz. Ve ama şunu da belirteyim. Örneğin mesela anlamanız için söylüyorum. N17 0'dır. Buradan da neden bunu söylüyoruz? Çünkü odadaki toplam kişi N aslında lineer kombinasyon şeklinde yazılabilir. Burası oldukça detaylandırılmış bir nokta. N J'den diyorduk. Evet, J 0. Evet, kişi sayısı sonsuza kadar gidebilir. Mantıken burası da NJ.
Aslında durumların birbirleriyle etkileşiminde buna benzer bir video yapmıştık. Burası oldukça kolay bir yerde. Bunu da belirtmem lazımdı. Tabii o zamanlar için söylüyorum. Bu şekilde yazılabiliyor. Tamam, burasını anladık. Zor değil. Peki bundan daha başka neler çıkarılabilir? Tabii sizi de çok zorlamak istemiyorum. Şurayı şöyle bir seçelim ki daha da küçültelim. Şöyle alalım. Evet. Ne diyorduk? Evet. Burada mesela bu örnekte elbette n eşittir 14 şeklinde belirtebilirdik. Buradaki şekilde de zaten şekilde grafikte zaten verilen bir histogram olması sebebiyle grafik olması şekli nedeniyle biraz sonra yazacağım dağılımla ilgili soru sorabilirsiniz. Pardon, çok düzgün konuşamadım. Sorulabilecek bazı sorular da var. Şimdi madem böyle bir tane soru yazmayacağım zaten de. Şimdi soru 1 diyelim. Şöyle yazmayacağım ama yani yine de söyleyeyim. Soru 1'de bu gruptan rastgele bir kişi seçelim. Bu kişinin yaşının 15 olma olasılığı nedir? Aslında burada cevap oldukça açık. Neden? Neden peki böyle bir açıklık getiriyorum size? Şu an kafanızı başka bir yere dağıtmış gibi gelebilirim. Size aslında matematikteki olasılıktan çok fazla bahsetmek için yapmadım bu videoyu. Şöyle, neden mesela buradaki şey böyle? 14'te bir şans ve çünkü hepsi de eşit derecede muhtemelen 14 olası seçenek var. 14 tane kişi seçebiliriz demiştik maksimum. Ve bunlardan sadece bir tanesi belirli bir yaşa sahip. Aslında burada P diyelim. Mesela P'nin J yaşı olma olasılığıysa, J yaşında olma olasılığıysa pardon, P14 aslında bir nevi 14'te 1 olması sebebiyle 1 bölü 14'tür. Yani bu oldukça açık. Şurayı bir farklı bir renkle yazalım. Yani 14 kişiden sadece bir tanesinde vardı fark ettiyseniz. Eğer iki tanesinde olsaydı 1 bölü 7 yazacaktım gibi mesela. P15 diyelim. Bunda da 14'te bir tane var. İşte P, şu biraz önce yazdığım o şey pardon neyleydi? Şuradaki turkuazla yazdığım şeyden gösteriyorum. Şu an sildim buradaki yerleri açmak için ona bakılarak yapılıyor. P16'da ne demiştik? 3 demiştik değil mi? 3 bölü 14. Pardon, 14'ü çok kötü yazdım. 14. Bunu şimdi genelleştirelim. Yani burada önemli olan genelleştirmek olacak. Sadece örneklerle gidemeyiz. Genelleştirdiğimizde aslında PJ ne elde ediyoruz? NJ bölü N. Evet. Burası bizim asli formülümüz aslında. Olasılıktan bildiğimiz üzere şöyle farklı bir renkle bir çerçeve içerisine alalım.
Bunu kullanacağız arkadaşlar. Elektronun işte atomun hangi işte orbitalinde olsun aklınıza neler gelirse hiç önemli değil ne geldi. Yani önemli elbette de işte yani sonsuz tane şeye uyarlayabiliriz zaten. Bu oldukça açık ve net bir durum. Şimdi mesela bundan ne yapabiliriz? İşte örneğin çoğu böyle olasılıksal anlamda başka durumlar uydurabiliriz. Bunu zaten kuantum mekaniğinin uygulamalarında da göreceğiz. Kuantum mekaniksel durumlarda mesela kuantum alan teorisi, kuantum dolanıklık bu tür şeylerde göreceğiz elbette. Bu zor bir şey değil zaten. Şimdi madem biz böyle bir şey dedik, işte N bölü NJ olma olasılığı nedir dedik. Burada aslında açık ve net bir cevap yatıyor. Şimdi 14 veya 15 olma olasılığı bireysel olasılıkların toplamı olduğuna dikkat etmeliyiz. Aslında bu durumda da 1 bölü 7 oluyor biraz önce de dediğim gibi. Özellikle de tüm olasılıkların toplamı bir ilkesi. Yani bunu aslında biz normalizasyon diyorduk. Bütün durumlar normalize edilebilmeliydi kuantum mekaniğinde. Toplamı 1 olmalıydı. Ve kesinlikle bir yaş alırsanız, bu sefer şöyle ekranın altına yazayım. Bu sefer ne ederiz? C eşittir 1'den sonsuza kadar P şöyle J diyelim 1 ediyordu. Bu zaten normalizasyon, pardon söyleyemedim. Bu aslında kuantum mekaniğinin açık bir ilkesi. Bunu unutmayacağız arkadaşlar. Çünkü eğer bir durum normalize edilebiliyorsa bu zaten kuantum mekaniksel bir duruma yönlendirilebilir bir nicelik. Bir bu dediğimi bir sonraki videolarda da zaten anlayacağız. Şimdi mesela soru 2 diyelim, yazmayacağım yine. En olası yaş nedir gibi bir şey olsun. Cevap 25 tabii. Peki bu neden 25? Şöyle 5 kişi bu yaşı paylaşabilir ki paylaşıyor. Oysa en fazla 3'ünün başka bir tane yaşı var. Genel olarak en olası olan yani PJ'nin maksimum olduğu. Bakın burası çok önemli. Maksimum. Eğer bunları elektronlara uyarlarsanız bir elektronların orbitalde nerede olma olasılığını söyleyebiliriz. Bunu uyarlayabiliriz. Maksimum. Evet, bu şekilde. Madem biz böyle PJ'nin maksimum olduğu yer nedir diye söylüyoruz. Bu da aslında oldukça kolay. Neresi peki olabilir? İşte atıyorum en çok bulunan yer, işte en çok nerede yatabilir, işte nerede konuşabiliriz? Bunları mesela atıyorum elektronun bir önceki şeylerini, bulunma yerlerinin grafiklerini çıkarırsanız bu sefer otomatik olarak da onların en büyük olma yerlerini bulacaksınızdır. Zaten bu aslında insan beyninin algılayabileceği bir şey. Çok zor değil. Şimdi madem böyle nasıl desem elektronlardan bahsediyoruz. Kişilerin sayılarından bahsediyoruz. Bu arada videonun çoğu konuşmakla geçti biliyorum. Sözel anlatıyorum ama. Bunların hepsinin biraz önce yaptığım gibi grafiğini çıkarın. Full denklemden gidebiliriz.
Bunu zaten belirtiyoruz. Buradaki biraz önce yaptığım örnek bir çözüm bulmak için değil. Soru 2. PJ'nin maksimum olduğu yer neresi? Burası önemli. Peki eğer illa böyle denklem veya kurgusal bir değer istiyorsak ne yapmalıyız? Evet, işte aslında bomba burada patlıyor. Şimdi burada aslında soru 4'ten yani 4. soru gibi bunu aslında şeyden söylüyorum. 4. soru bu örneği şeyden aldım. Quantum Mechanics, Introduction to Quantum Mechanics, David John Griffiths. Buradan söylüyorum. Örnekleri güzeldi. Buradan şöyle bir şey yazıyor mesela. Neydi? Parantez içerisinde aslında ortalama veya işte ortalama değer yaş ne? Bunu hepimiz biliriz zaten. Zor bir şey değil. Ortalama yaşı hesaplamak için burası 14, 15, ne, 3 tane mi demiştik? Pardon, şöyle artının bir tane de 3 tane, 3 çarpı 16 diyelim. 2 tane 22 demiştik. 2, pardon. Şöyle. Artı 2 çarpı 24 artı 5 çarpı da 25 bölü 14. Bunu tabii kitapta yazıyordu da 294 bölü 14 ediyor. Bu oldukça basit zaten. Bunların hepsini toplayacağız. Bu da anlatmak istediğim şey değil. Bunu genelleyeceğiz. Şimdi genel olarak aslında J'nin ortalama değeri ki aslında bunu biraz sonra göstereceğim. Şu şekilde verilebilir. Bakalım. Beklenen değeri hatırlıyorsunuzdur. J. Ondan sonra da toplam içerisinde J çarpı NJ bölü N. Bu da aslında oldukça basit. Tanıdık geldi mi? P'yi biraz önce vermemin sebebi de buydu zaten. Toplamın içerisinde J 0 sonsuza kadar, tabi bunlar sonsuza kadar haberiniz olsun. J çarpı P J. Pardon, şöyle. Burası bu şekilde yazılabiliyor. Evet, burası belki sizi çok fazla zorlamadı ki zaten bu video bu kadar. Ana fikri vermek istedim. Çok fazla işlem yok biliyorum. Olasılığın aslında kuantum mekaniğindeki temel yerlerinden bir tanesine değindik bu videoda ki bu videonun devamı da gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.